Oh. Oh.
Kanka zevk yap zevk.
Of of of. Oh, oh. Nasıl basıyor lan?
Kanka arkaya çevir, arkaya çevir.
Oh. Oh.
Hangi renge vurdu?
Oh. Oh.
Golde mi?
<laughs> Wow, böyle bir zevk yok. Oh.
Tamam ayağım da Osman.
Oh. Oğlum çok güçlü lan. <laughs> Vallahi çok güçlü. <laughs> Oh. Aha geldi.
Oy maşallah, oy maşallah.
Nasıl alacağız Mesut?
Dur Osman, dur. Kepçeyle alacağım. Bir dakika.
Yanda ha.
Ha?
Yanda.
Buna sığar mı?
Kakış nerede?
Ha? Oğlum akışta da güvenmiyorum, çıkıyor.
Al ku... Geldi be, geldi, geldi.
Osman bu nedir Osman?
<laughs>
Ey maşallah be, ey maşallah be.
Evet arkadaşlar. İlk torimizi aldık. Şöyle gördüğünüz gibi Fuji'nin jikine vurdu, kırk gram. Heyecandan elim ayağım titriyor. <laughs> Heyecandan elim ayağım titriyor. Oh, ne zevk yaşattı be.
Ya. Karadeniz'de büyük arkadaşlar.
Oh, boya bak ya. Boya bak, boya.